Sana bir şey söyleyeyim. Red düşmanın üstesinden gelir yıkıcı 1-9. Atla çünkü o uzaylı şeyini bulacağız.
Tamam ama nerene tutunayım? Aa! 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 Ben biraz yavaş ol yoksa düşeceğim.
Red hiç kimse için yavaşlamaz.
Aa!
Red bir koku algıladı. Ha, evet. Hazırlıklı ol.
Olamaz.
Aa! Aa!
Uzaylı sinyalini bulmadan onu oyalamalıyız.
Ve bütün ormanı yok etmeden.
Ya o da var. Sıkma canını. Bu iş bende.
Dürüttü, işimi seviyorum. Dürüttü, işimi seviyorum.
Yanlış bölgedesin dostum.
Demek izinsiz girişin ne olduğunu algılayamadın, öyle mi?
Hayır, sonuçta 10 yaşındayım.
Kızım olamaz. Tüh, tüh. Leyza, iyi misin tatlım?
<laughs> Çok kolay oldu. Ağlayıp zırlamak için iznin var mı? <laughs> Ha, bu iyiydi ben.
Çılgınca dövüştüğünde Liza'yı hiç sevmeyeceksin.
Ha? Vay canına.
Vay canına.
Vay canına. En zor görev olsa gerek.
İşimle uğraşman büyük bir sorun fakat ekipmanımla uğraşman çizgiyi aşar.
Doğa anayla uğraştığında ne olduğunu öğret o ucubeye.
Güçlüsün, soyun tükenmiş olsa da.
Soyu tükenmeyi göstereyim.
Hey, o ağaçları ben sökecektim.
Ha? Aa, hadi canım. Ne zaman kuyruğuyla ses dalgası yapsa cihaz daha güçlü sinyal alıyor. Ben...
Planın mı var?
Evet, kuyruk saldırısını sürdür.
Tamam, peki sonra?
Sonra da kuyruk saldırısını sürdür, o kadar.
Ciddi misin?
Evet.
Çok basitmiş.
Yapamam Phil. Daha fazla devam edemem. Galiba yolun sonuna geldik.
Pes etmemeliyiz eski dostum. Ben de Gwen'e yardım gerekiyor. O izni almalıyız.
Haklısın. Merak etmeyin çocuklar, yardımınız geliyor. İşte.
Evet, geri kalan 200 formu da unutmayın. Üçer tane nüshaları var.
Oh. Ben iyiyim.
Ona bir dakika tanı.
5 yapalım.
Tamam, demek sinyalin geldiği yer. Burası mı? Kaza bölgesi mi yani? Oymuş gibi görünüyor. Vay canına.
Bana vurmaya çalışmaktan vazgeç.
Bunu sen istedin. Kaçacak yerin yok. Al bakalım.
Leyza, şu dinozora bir ders vermeye ne dersin?
Ha!
Tamam, öğle arası bitti. Çek git hadi. O şeyi bulabilmem için önümde